Ya tamam ya, hadi oyna, güzel oyna.
Meleke oynuyoruz.
Bak birisi şey değil, düzgün oyna.
Yanımda kuzenim var.
Hadi güzel oyna Ayaz, bak gel. Hızlı ol. Ayaz jet gibi git. Ayaz, Ayaz, ay ay. Tamam dur dur dur. Bak görüyorum, gördüm. Ayaz burada sıkıştın.
Kaçtım. <laughs> Nerede lan?
Fake attın oğlum.
Oğlum çocuklar kıza fake attım. Anime kızına fake.
Kim Şerif ya? Şerif ölsün, biz alıp vuralım bu veleti. Zaten hiç güzel oynayamıyor.
O yukarıda. Yukarıda, evet.
Silah mı gördün?
Yok. Nasıl görmedim? Görmedim.
Silah
Bana getirme hayvan.
Kaç. Sen oynuyor musun ya bunu? Bayağıdır. Oynuyor mu?
Oynamadım.
Çünkü sende sit var. Sit.
Evet, ben bunu oynuyorum. Bu karakterle oynuyorum.
Ayaz burada %100 görüyorlar seni. <laughs>
Allah hiç görmüyorlar. Allah Allah ekber. Oo, oraya çıkabiliyor muyuz acaba?
Bok çıkıyorsun.
Niye diyorsun o zaman? Lan bu nerede? Orada orada.
Bak şeyini değiştiriyor, kostümünü değiştiriyor. Dikkatli ol.
Hazır bak, ben burada beklerim. Allah rahmetine kavuştu başına. Ödümü kopardı. Nerede lan?
Orada.
Bu sabah nişan almaya çalışıyordu.
Ya düzgün düzgün oynasın ya. Hadi sen Ayaz, sen Şerif'in yanında dur. Şerif ölürse sen zaten iyi oynuyorsun Şerif'te. Ben zıplarken beni öldürmüştün ya hatta.
Ama Şerif'i vurmaya çalışıyor. Bak bak nerede? Bak Şerif'i vurdu. Çocuk oldu herhalde.
Oğlum biz burada sonsuza kadar kalacağız.
Zaten fuck you.
Ayaz geldi geldi amına. Hızlı ol. Seni geber.
Beni niye öldürmüyor?
Aha birisini öldürdü. Hayır hayır, onun senin arkanda başka birisi vardı, onu öldürdü.
Tam beni niye öldürmüyor? Onu sorabilirim kanka. Kanka gel beni öldürsene.
Hayır! Yeah! Yeah!
Sıra Zenan'da.
Yeah! Şükürler olsun.
Sıra Zenan'da arkadaşlar. Bakın doğru mu?
Tamam.
Lan ne alaka bu şarkı? Kapattı.
Ama acaba Şerif
Oğlum şey.
nasıl öldü la?
Video açmadın.
Sadece pizzacı siparişimizi getirmiş.
Video açmadın.